İki parça arasında mesafe verebildiğiniz gibi aynı zamanda açı ilişkisi de oluşturabiliyorsunuz. Bakın ilişkilere geldiğim zaman parçalarımı seçiyorum. Veya yüzeyleri seçelim. Diyelim ki şu yüzeyle şu yüzey arasında açı vereceğim. Ben buna 45 derecelik açı dediğim zaman herhangi bir şekilde bir 45 derece oluşturuyor. Çok bir anlamı yok. Bakın şu şekilde. Ama benim asıl istediğim şey 45 derece açının öyle değil de şu taraftan oluşması. Onu da şöyle sağlarsınız. Her verdiğiniz ilişkiden sonra ara tanımlayıcı ilişki vermeniz lazım. Bir yerden çakıştırırsanız bakın 45 dereceyi böyle sağlamanız daha kolay olur. Yani açı ilişkisi iki yüzey arasında 3 yönde de açı oluşturabilir. Bu sebeple illaki çakışık ilişkisiyle tamamlamanız lazım. Hele ki şu an farkındaysanız açıyı yine de serbest olarak sağlıyor. Dokunduğunuz zaman bozulabiliyor. Her yönden o açıyı yakalıyor çünkü. Hele ki bir de çakışıklıkla iki yönde de tamamlarsanız yatayda ve dikeyde çok daha rahat edersiniz. Çünkü gördüğünüz gibi açı ilişkisi farklı sonuçlar çıkartabiliyor. Bir örnek daha vereyim. Mesela bakın şurasıyla bu yüzey arasında bir açı veriyorum. Yani tepkiyi neye göre göstereceğini bilmiyor. Bu arada bir küçük not daha, 90 derece açı vermek doğal olarak dik açının komutunun aynısıdır.